Forum M E B YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrenciler, bugün sizlerle ikinci sınıf Hayat Bilgisi kitabı sayfa yüz seksen beş, yüz seksen altı, yüz seksen yedi, S D R DİKEY Yayıncılık ikinci sınıf Hayat Bilgisi kitabı Çevremizdeki Üretim Faaliyetleri Metni Etkinlik Cevapları sayfa yüz seksen beş, yüz seksen altı, yüz seksen yediyi yapacağız. İkinci sınıf Hayat Bilgisi kitabı Çevremizdeki Üretim Faaliyetleri Metni Etkinlik Cevapları. İkinci sınıf Hayat Bilgisi kitabı sayfa yüz seksen beş, yüz seksen altı, yüz seksen yedi. Soru: Hayvanlardan ve bitkilerden elde edilen ürünler nelerdir? Açıklayınız. Kısa cevap: Hayvanlar sayesinde et, yumurta, süt, bal, yoğurt, peynir, balık tüketebilmekteyiz. Bitkiler sayesinde kremler, bakım eşyaları, ilaçlar yapabiliriz. Bitkiler bize meyve ve sebze de verir. Uzun cevap: Hayvanların kürkünü ve yününü kullanmaktayız. Eski zamanlarda hayvan derileri üzerine yazı bile yazılmaktaydı. Hayvanlar protein açısından çok zengin oldukları için tüketmek çok faydalıdır. Hayvanların eti, yumurtası, süt, bal, yoğurt, peynir gibi besinlerdir. Bitkilerden kremler ve bakım eşyaları yapılabilir. Ağaçlardan kağıt üretilir. Ağaçlar ve bitkilerden ilaçlar üretilir ve hastalıklara tedavi bulunur. Bitkiler fotosentez yaparak dünyaya oksijen kazandırır. Bitkiler bize meyve ve sebze verir. Bu meyve ve sebzelerden çeşitli gıda maddeleri yapabiliriz. Soru: Fotoğrafları inceleyiniz. Bitkilerin isimlerini söyleyiniz. Cevap: Çilek, zeytin, buğday, portakal. İkinci sınıf Hayat Bilgisi S D R DİKEY Yayıncılık Ders Kitabı sayfa yüz seksen altı cevapları. Soru: Çevrenizde yetiştirilen ürünler hangileridir? Söyleyiniz. Kısa cevap: Çevrenizde yetişen ürünler şöyledir. Buğday, haşhaş, zeytin, ayçiçeği, yer fıstığı, susam, mercimek, nohut, fasulye gibi. Uzun cevap: Çevremizde yetişen ürünler şöyledir: buğday, arpa, çavdar, yulaf, mısır, pirinç, pamuk, şeker pancarı, çay, haşhaş, zeytin, ayçiçeği, soya fasulyesi, yer fıstığı, susam, mercimek, nohut, fasulye, bezelye, fındık, incir, elma, üzüm, kayısı, ceviz, kivi gibi. İkinci sınıf Hayat Bilgisi S D R Dikey Yayıncılık Ders Kitabı sayfa yüz seksen yedi cevapları. Etkinlik yapalım. Soru: Aşağıdaki görsellerde verilen besinler hangi ürünlerden elde edilmektedir? Noktalı yerlere yazınız. Cevap: Aşağıdaki görsellerde verilen besinler hangi ürünlerden elde edilmektedir? Noktalı yerlere yazınız. Üzüm, domates, kiraz, zeytin, elma, çilek, süt, süt. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum MEB sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi dersler.